Evet, yani şimdi yapılan kötü mü? Hayır. Yani şimdi bir de şöyle bir şey var. Ben bunlar yaptırmıyorlardı. Ya yaptırmıyorlardı değil. Bir defa yirmi yıldır iktidardasınız. Bak yirminci yılında yaptınız. Yani eğer daha önceyi suçlayacaksanız, yani bunlar yaptırılmıyordu. E size yirmi yıldır niye yaptırmadılar peki? Değil mi? Her işin bir sırası var. Para. Öncelikle para. İki, teknoloji. Şimdi bakın Ankara'dan Doğu Ekspresi'ne binin. Kars'a gidene kadar, Erzincan, Erzurum oralara gidene kadar sayısız tünelden geçiyorsunuz. Ve bunların hepsi bin dokuz yüz otuzlu kırklı yıllarda yapılmış tünel. Yani tünel yapmak ihtiyaç oldu mu yapılıyor. Ama neydi? iki yüz tane işçi elinde kazma kürek tünel kazıyordu. Aylar yıllar sürüyordu bir tünel açmak, trenin geçeceği. Ha şimdi köstebekler var, tırrrr kazıyor böyle. Geçerken bir de duvarı da örüyor. Yani bunlar, bunlara kavuştuk. Çok güzel, elinize sağlık. Tebrikler, iyi iş yaptı. Ama hani bunları yaptırmıyorlardı. Ya bunu demeyin Allah aşkına. Bakın yirminci yılda yapmışsınız bu köprüyü, şeyi, tüneli. E bugüne kadar neler yaptık? E işte her şeyi demek ki sırayla. Yani bu Türkiye'nin aklı yok muydu? Varken parası, varken ihtiyaç hep yapıldı bunlar. Siz iktidara gelinceye kadar kaç tane otoyolu var Türkiye'nin? Var değil mi? Ankara İstanbul otoyolu var. Adana, bir Gaziantep var. Bir, bir Aydın, Çeşme var. Var. Siz geldikten sonra hangi otoyol yapıldı? Kuzey otoyolu yapıldı. Başka? Tamam, yollar yapıldı. Elinize sağlık. Çok da güzel oldu. Ben de kullanıyorum. Ama yani bunları sanki kimse yapmıyordu. Önümüzü yapmak istemiyorlar. Kim karşı çıktı kardeşim? Bakın buradan açık soruyorum. Kim kim? O yapılmasın. Ha? Bir tek yapılmasın denilen havaalanıydı. E çünkü orada da mantık ortadaydı. İki buçuk milyar dolarlık bir yatırımla Atatürk Havalimanı, o polis kolejinin falan olduğu okulu, neyi bir şey vardı orada. Orayı alıp da şey yaptığın zaman üçüncü bir pist artı lojistik merkezi. Öbür tarafta da zaten şu anda Sabiha Gökçen biliyorsunuz gelişiyor. İstanbullular orayı biliyorlar. Yani düz yola tünel açıldı bir ara böyle. Vay efendim nedir bu dümdüz yola tünel? Bunlar para mı çalıyor? Hayır. O tünel yapıldı. Onun üzerine pist yapılıyor şimdi. O da yapıldığı zaman İstanbul otuz kırk yılını kurtarıyordu zaten. Hayır, onun yerine ne yaptılar? Burayı millet bahçesi yapacağım diye binalar dikiyorlar şimdi. Beton beton. Öbür tarafta da kuzey ormanlarını yok ederek ve oranın doğasını katlederek havaalanını yaptı. E ona karşı çıkıldı. Kuzey otoyolunu yapma demedi kimse. Doğayı katletme dediler. Yani yok mu bunun bir yolu dediler. Yani elin Brezilyalısı yapıyor ya böyle ormanın içinden hiç ağaç kesmeden yol gidebiliyor, otoyol. E sen benim nefes borumu tıkıyorsun dendi. Ha, Kanal İstanbul'a karşı çıkılıyor. Çünkü neden? Kanal İstanbul akıllı bir proje değil.
Zaten daralmış olan iki köprüye, üç köprüye sıkışmış olan İstanbul'u dört köprüyle daha çıkılmaz hale getiriyorsun diyor insanlar. Bir de ekolojiyi değiştiriyor. O kadar. Onun dışında yol yaptınız, yapma mı dendi? Tünel açtınız, açma mı dendi? Otomobil fabrikası yapma. Bir kişi karşı çıktı mı otomobil fabrikasına? Ben daha duymadım. Ha, ama sizin bu abartılı gösterilerinize millet belki biraz istihzayla bakıyor. Ve şimdi herkes merakla bekliyor. Bakalım otomobil yapacak mı? E benim o anlamda umudum yok zaten, söylüyorum. Yani bu iş çok feasible değil yani. Yani ne, ne bulalım onun feasible yanlış kelime hani kızıyor çünkü bazı izleyiciler. Şunu doğru dürüst kullan. Yani çok verimli bir proje değil bu. E, Türkiye'yi dünya çapında bir otomobil devi falan haline getirmeyecek. Yani bu, bu hayali kimse görmesin. E bunu söylemek yanlış mı? Ama arabayı yapmışsın, eline sağlık, çok güzel. Ama kandırmayın milleti. Üretim bantları yapıldı diyorsunuz. E yapılmamış daha. E sonra saraydan bant geliyor bir tane. Bak işte üretim bantları burada diye video sergiliyor. E ben de iki gündür, üç gündür diyorum ki hadi kardeşim Anadolu Ajansı'nı götür. Tamam beni götürme zaten istemezsiniz de. Yandaş medyayı götür ya da sırf Anadolu Ajansı'nı götür, İHA'yı götür. Bantları o bize sunulan hani işte fabrikadaki üretim bantlarını bir bugün ama bir ay sonra değil. Orası yapılıyor, yapılmıyor diyen yok ki. Fabrika yapılmıyor diyen de yok. Fabrikada yapılıyor. Ama bir böyle biz yaparız. Asrın projeleri. Asrın projeleri falan değil bunlar ya. Onu anlatıyoruz. Yoksa hizmetler çok güzel. Ama mesela adam utanmadan diyebiliyor ki karşı çekmiştiniz, Marmara'ya binme. Allah Allah. Bunu sen Cumhuriyet'in bütün değerlerini kullanıyorsun tepe tepe. Çoğunu da sattın. Şimdi senin yaptığını sen buna binme o zaman. E sen Cumhuriyet'in tümüne karşısın. O zaman yaptığı hiçbir şeyden yararlanma. Evinde gaz lambasıyla otur. Ya şimdi bakın bu işler bu kadar basit. Gördüğünüz gibi. Adam dün akşam bir şey söylüyor. Aslında bunun devamı var tabii. Diyor ki ya niye diyor bozuluyorsunuz? Ben bilimsel bir şey söylüyorum. Yani şimdi geleceğim oraya da ama A K P'nin sözcüsü bir tweet atıyor. Diyor ki bu nefret suçudur diyor. Savcılar hemen harekete geçiyor kardeşim. E peki az önce mesela Süleyman Soylu'yu izlediniz. E o da nefret suçu. Ya bir siyasi parti genel başkanı, ana muhalefet partisi genel başkanına ağza alınmayacak sözler söylüyor. Hiçbir savcı harekete geçmiyor. Mesela tuhaf değil mi? Ya da işte A K P sözcüleri muhalefettekilere ya da beğenmedikleri insanlara istedikleri söylüyorlar. Hakaret oluyor bu, efendim ağır bir suçlama oluyor.
Bir, bir rencide edici bir şey söylüyorlar filan. Hiç kimse harekete geçmiyor. Şimdi tabii bu ekmek konusu çok önemli yani bu şeyde. Şimdi bilimsel bir gerçek diyor. Şu açıdan şöyle doğru. Tabii kelimeleri seçerek konuşmazsanız bilimsel gibi söylediğiniz laflarda böyle başınıza iş açar. Şimdi ekmekle beslenen toplumların geri kaldığı gerçeği var. Çünkü neden? Tek gıdayla ya da direkt karbonhidratın çok olduğu besinleri aldığı zaman insanların bazı melekeleri azalıyor. Düşünme yetenekleri azalıyor mesela. İşte zekada azalma oluyor. Yeteneklerde azalma oluyor. Yani bu saptanmış bir şey. Ha, bunu böyle koyarsan, anlatırsan, şimdi ben bile zorlanıyorum. Çünkü hani diyeceksin ki ya işte şey mi falan. Ama rakam ortada bakın. Türkiye'de kişi başı yıllık ekmek üretimi kişi başı iki yüz on kilo yılda. Ama mesela bu miktar İsveç, Norveç, Danimarka, Japonya, İngiltere falan gibi gelişmiş ülkelerde kaç kilo biliyor musunuz? kırk beş elli kilo alırız. Yani bizim dörtte birimiz. Türkiye'de insanlar ağırlıklı olarak ekmekle besleniyor. Şimdi bunu üniversitelerde tez konusu olarak yaparsın. Çok ağırlıklı olarak ekmekle beslenmek neleri engelliyor, şu bu bunları söylersin. Ama tabii şimdi kusura bakmasın Kolivar Bey, <laughs> kalkıp da Türkiye'de işte ekmek aptallaştırır ya da işte aptalların gıda maddesidir falan dersen sonra istediğin kadar bunu bilimsel de anlatamazsın. Ama benim burada dikkatimi çeken, o söylendiği zaman hiç bir şey demeyen savcılıkların A K P'den talimat gelince harekete geçmeleri. İşte Türkiye'de yaşadığımız bence sorun bu. Oradan işaret gelince hemen akan sular duruyor adeta. Bu yanlış. Yani bu yanlış ve kötü bir uygulama. İşte yargının bağımsız olmadığını gösteriyor. Bakın öbür bütün o hakaretlerde ya da mesela Cumhuriyet ve devrimlerine ağır hakaret etti değil mi Mahir Ünal? Bir tek savcı harekete geçti mi? Ya devrim kanunlarına aykırı. Hiç harekete geçmedi. A K P ne dedi? M H P'nin bastırması üzerine, daha doğrusu Bahçeli'nin kardeşim bu kadarını biz hani bizi bu kadar şey yapmayın falan demesi. E, neydi? Grup başkan vekilliği görevinden aldılar, atıverdiler. Ama o kadar. Bir tek savcı dedi mi arkadaş devrim kanunları çiğnendi. Türkiye Cumhuriyeti'ne hakaret edildi dedi mi? Hayır. E işte o zaman yargı bağımsız değil. Bu adamın soyadı da çok ilginç ha. Dikkatinizi çekti mi? Kolivar. Kolivar deyince benim aklıma Bolivar geliyor. Simon Bolivar. Kim bu? bin yedi yüz seksen üç ile bin sekiz yüz otuz arasında yaşayan işte Kolombiya'nın efsane kurucusu. Devrimci ama aristokrat devrimci.
Yani halkla beraber devrim yapıyor ve Kolombiya'yı kuruyor. on yılda ülkesini yönetiyor. Hala efsane isim. Kolivar, Bolivar. Yani onun kadar devrimci falan değil tabii canım. Yani en azından ne dediğini bilmiyor. Ee, yani yanlış konuşuyor. Bilimsel. İyi de işte onu formüle et de anlat kardeşim. Böyle yani <laughs> ekmek aptallarındır dersen normalde zaten bir eleştiri şeyine uğrarsın. Ama işte Türkiye gibi ülkelerde savcılar da neyin suç olduğuna karar veremedikleri için yani yukarı diyor ki acaba neyi suç kabul ediyorlar, ona göre hareket edelim. Öyle hareket ediyorlar yani. Ne diyeyim?
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.